Şimdi gelelim bütçeye. Bütçe dediğim gibi benden çok Tayfun'un konusu. Ben hani en azından anayasadaki cümleler babında, yani teferruatına ben tabii ki maliyeci kadar hakim değilimdir ama anayasada yazan cümleler veya bunun bir anayasa hukuku sorusuna dönüşme ihtimali üzerinden iyi kötü biz fikir sahibi, ben fikir sahibi oluyorum tabii ki. Şimdi burada iki tane kanun var. Biri bütçe, biri kesin hesap olmak üzere. İkisinin de görüşme ve kabul etme yetkisi meclise ait ve özel bir sayı gerekmiyor ikisinde de, basit çoğunluk. Tabii kanun şeklinde yapıyor bu işi. Bütçeden başlarsak, bütçenin tanımı işte maliyeden de gördüğümüz üzere bütçe yıllık bir plan. Yeni daha 2021'in bütçesi görüşüldü ve kabul edildi. Yani bu ne demek derseniz, bakın 2020'nin sonunda 2021'in bütçesi görüşüldü ve kabul edildi. Buradaki teknik hikaye şu olmuş oluyor yani. Yıl gelmeden o gelecek yılın bir anlamda planını yapıyoruz. Biz onu yıl geldiğinde o plan dediğimiz kanunu yürürlüğe koyuyoruz ve bir anlamda o gelir gider meselesi o yasaya göre yapılıyor. Yani bu ne demek? Cumhurbaşkanı bunun teklifini veriyor. Meclis bunu şekillendirip kanunlaştırıyor ve mali yıl başında yürürlüğe koyuyor. Ve buna göre artık bizim işte atıyorum Milli Eğitim Bakanı'nın bütçesi, atıyorum Cumhurbaşkanı'nın bütçesi, Sağlık Bakanı'nın bütçesi, bunlar belirleniyor. Ve bu kanun kabul edilmeden, çıkmadan 1 lira para alamaz kimse devlet kasası. Bu genel bütçe. Bu yıllık yapılması bunun şekli bir kanun olduğunu gösterir. Ne dedik biz? Kısa süreli kanunlara maddi kanun diyemiyorduk. Her yıl yapılıyor. Bir mali yılbaşı ve mali yıl sonu var haliyle yıllık olduğu için. Tabii maliyede gördüğümüz ya da teferruatta gördüğümüz işte 1 Ocak mali yılbaşı, 31 Aralık mali yıl sonu gibi. Ama anayasada, bakın bu kırmızı zaten burada. Anayasa şu cümleyi kuruyor. Mali yılbaşını meclis belirler cümlesini kuruyor. Yani biri size anayasaya göre mali yılbaşı ne zamandır derse sizin diyeceğiniz şey şu: mali yılbaşı anayasada net bir tarih değildir. Fiili durumda tabii ki biz bunu 1 Ocak olarak görüyoruz ama sarkabiliyor da. Mali yılbaşını belirleme yetkisi inisiyatifi meclise bırakılmıştır. Her yasanın yürürlük tarihinde olduğu gibi. Mali yılbaşını meclis belirledi. Bunu diyelim ki 1 Ocak belirledi. Bunu 5 Ocak'ta belirleyebilir, 20 Ocak'ta belirleyebilir. Mali yılbaşını meclis belirlediğinde Bize diyor ki mali yılbaşını meclis belirler ve bu mali yılbaşından en geç 75 gün öncesine kadar Cumhurbaşkanı kanun teklifini sunar. Bakın biraz önce ne dedim ben size? Kanun teklifini sunma yetkisi kime ait dediğimizde biz cevabı milletvekillerine ait diye veririz. Cumhurbaşkanı kanun teklifi sunabilir mi dersek genel olarak böyle bir yetkisi yok. Ama özele indirgersek konuyu, bütçe ya da kesin hesap kanun tekliflerini kim sunar dediğimizde bunu da vekiller sunamaz, Cumhurbaşkanı sunar. O zaman olası olarak kanun tekliflerini veren milletvekilleridir. Bütçe ve kesin hesap diyorsa Cumhurbaşkanıdır. Ama bunun dışında kimsenin meclise kanun teklifi verme yetkisi yoktur. Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanın bir kanun teklifi verme yetkisi yoktur diyebiliriz. 75 gün öncesine kadar bu teklif meclise sunuldu Cumhurbaşkanı tarafından. Bütçe komisyonuna, bak divana sunuldu. Divan komisyona gönderdi. Komisyona 55 gün gibi bir süre verilmiş. 55 gün içinde komisyon görüşür ve karara bağlar. Burada genel yapılan hata şudur, anayasa babında söylüyorum bunu. Hani orada bir 75 bir 55 görünce hemen ya 20 günde meclise kalıyor gibi 20 gün içinde meclis görüşür falan diyorsunuz. Öyle bir 20 günden bahsetmek doğru değil. Çünkü en geç 75 gün öncesinde sunar. Bütçe komisyonu en fazla 55 gün içinde karara bağlar. Yani bu sürelerin uzama kısalma durumu vardır. Yani 20 günde meclise kaldı gibi bir fikir yürütmek doğru değil anayasaya göre. Ama burada anayasa babında kesin net sayılarda 75 gün öncesine kadar Cumhurbaşkanı teklifi sunacak. 55 gün içinde de komisyon son şeklini verecek. Sonra ne olacak? Meclis genel kurulu aşamasına geldi. Biraz önce ne dedim ben size? Mecliste görüşülür, karara bağlanır. Meclis reddedemez diyemeyiz ama Cumhurbaşkanı veto edemez diyebiliriz. Mecliste görüşülür ve karara bağlanır ve mecliste görüşülürken bütçe kanunu komisyon aşamasında ekleme çıkartma yapılabiliyor ama meclis aşamasında, genel kurul aşamasında milletvekilleri gider arttırıcı, gelir azaltıcı öneriler sunamıyor genel kurul. Bu ancak komisyonda yapılır. Komisyonda gider arttırıcı ya da gelir azaltıcı öneriler sunulabilir, hatta kabul edilebilir. Ama genel kurula geldiğinde artık süremiz kısaldığı için burada gelir gider dengesini bozacak öneriler kabul edilmiyor, genel kurulda sunulamıyor. Genel kurulda reddedilir ya da kabul edilir. Kabul edilirse Cumhurbaşkanı aşamasında tek bir seçenek var. Cumhurbaşkanı veto edemeyeceği tek yasa dedik. Cumhurbaşkanı bunu onaylayıp resmi gazetede yayımlar ve mali yıl başında yürürlüğe girer. Bu pratikte 1 Ocak ama ben bunu 1 Ocak diye zikretmeyi sevmiyorum. Çünkü anayasa böyle bir kesinlik vermiyor. O yüzden mali yıl başında Yürürlüğe girer gibi anayasal bir söylem kullanmak daha keyifli geliyor bana. Ve şunu da unutmayın, Cumhurbaşkanı bunu geri gönderemez. Meclis reddedebilir. Ha, bir de yanı sıra yargısal denetimi yapılabilir. Yani Cumhurbaşkanı bütçe kanunu meclise geri gönderemez ama Anayasa Mahkemesi'ne taşıma gibi bir yetkisi vardır diyebiliriz. Yani burada bütçe kanunu için bizim için keskin olan ne? Bütçe kanunu mali yılbaşı noktasında meclis tarafından belirleniyor. Kanun teklifi Cumhurbaşkanı tarafından sunuluyor. Cumhurbaşkanı'nın veto edemediği tek yasa diyebiliriz. Ama diğerleri zaten standart kanun mantığında giden bir süreç diyebiliriz. Bu bütçe. Gelelim kesin hesaba. O da bütçe kanunu gibi şekli bir kanun. Yani zaten bütçeyi denetlemek için çıkarılır. Yani şimdi biz 2021'in bütçesini yaptık. Ocak'ta bu kanun yürürlüğe girecek. 2021'de bu kanun uygulanacak. Ama 2022'de de bu kanunun hesabını soracak. Ya da hesabını verecek yürütme, hesabını soracak yasama. O yüzden her yıl bir önceki yılın bütçesi denetlenirken bir sonraki yılın bütçesi de planlanır. Yani biz aslında televizyonda görmediğiniz kısmı ya da çok fazla temas edilmeyen kısmı şu. Biz Aralık ayı itibariyle mecliste 2021'in bütçesini görüştük, karara bağladık. Ama aynı zamanda da 2019'un kesin hesabını, yani 2019'un bütçesini kesin hesap kanunuyla denetledik. Bu ne demek oluyor? Bütçe denetlemek için çıkarılan bir yasa bu. Yine tek kullanımlık olduğu için şekli. İlgili mali yıl sonundan itibaren en geç 6 aya kadar Cumhurbaşkanı teklifi meclise sunar. Yine Cumhurbaşkanı sunar. Sayıştay, bakın bu çok önemli. Kırmızı zaten. Sayıştay 75 gün içinde uygunluk bildiriminde bulunur. Yine komisyona gider. 55 gün içinde demeyelim ona artık. Bütçe komisyonu son şeklini verir diyelim. Orada özel bir süre yazmıyor çünkü. Son şeklini veriyor. Sonra mecliste görüşülür ve karara bağlanır. Yine basit çoğunluk. Cumhurbaşkanı bunu onaylamak zorunda değildir. Buna dikkat edin. Cumhurbaşkanı kesin bütçe kanunu geri gönderemez ama kesin hesap kanununu geri gönderebilir diyebiliriz. O yüzden de zaten bütçe kanunu teklifi ile kesin hesap kanunu teklifi mecliste birlikte görüşülür ve karara bağlanır.
Yani her yılın sonunda bir önceki yılın kesin hesabıyla bir sonraki yılın bütçe kanun teklifleri birlikte görüşülür, karara bağlanır. Neden? Sen bir önceki yılki harcamalarla ilgili bir netliğe kavuşturmadıysan işi niye yine yürütmeye harcama yetkisi veresin gibi bir durum var. Burada dikkat etmeniz gereken kritik iki nokta var. İkisi de kırmızı, bakın şu an orada. Biri, Sayıştay 75 gün içinde genel uygunluk bildiriminde bulunur. Bu da demek oluyor ki bütçe kanunu meclis adına Sayıştay denetler sorusunu beraberinde getiriyor. Bir de Cumhurbaşkanı bütçe kanunu geri gönderemez ama kesin hesap kanunu geri gönderebilir. Çünkü bu bir önceki yılın denetimiyle ilgili bir yasadır diyebiliriz hikayede. Buna dikkat edin bu anlamda. Şimdi şunun bir üzerine basmak istiyorum ben. Şuradan bir şey yapalım. Bir dakika. Şimdi bir şeyle ilgili bir iki cümle ekleyeceğim. Şimdi bu tabii yine maliyede önemli olabilir ama duyduğunuzdan emin olmak için söyleyeceğim bunu. Bir anayasayı açıyorum. Onu da gruba göndereceğim zaten. Şimdi bu bütçe kanunu kabul edilmezse ne olurla ilgili 2017'ye kadar pek bir netlik yoktu. En azından anayasada yoktu. Şimdi onunla ilgili 2017 değişikliğiyle biraz daha netliğe kavuştu bu konu. Şu mali hükümleri bir bulalım.
Şimdi bakın, bütçe ve kesin hesapla ilgili kanun üzerinden bir geçiyorum ben. Bıdı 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 75 gün ıvır zıvır. Bir tavsiye bütçe hüküm konulamaz. Cari. Tamam. Bakın. Bütçe kanununu duyduğunuzdan emin olmak için okuyorum. Bütçe kanunun süresinde yürürlüğe konulamaması halinde geçici bütçe kanunu çıkarılır. Geçici bütçe kanununda çıkarılamaması durumunda yeni bütçe kanunu kabul edilinceye kadar bir önceki yılın bütçesi yeniden değerleme oranına göre arttırılarak uygulanır diyor. Şimdi bunu hemen gruba atıyorum bu cümleyi. Yani bundan emin olun, bu 2017'de eklenen bir cümle olduğu için belki hani anayasada çıkmasa bile en azından şeyde karşınıza çıkabilir. Alanda karşınıza, maliyede karşınıza çıkabilir diye bunu göndereceğim. Böyle bir cümlemiz var.
Kitapta yazıyor hocam zaten.
Ha, yazıyordur, doğru. Ben yine göndereyim gözümüze çarpsın diye. <clears throat> Şurada yazmakla uğraşmayayım diye şey yaptım. Buradaki hikayede dediğim gibi o zaman artık bütçe kanunu süresi içinde kabul edilemezse ne olur da anayasa söylüyor bize. Geçici bir bütçe kabul edilir. O da olmazsa bir önceki yılın oranlarına göre arttırarak devam edilir gibi bir soru da gündeme gelmiş oluyor. Yani bu da zaten bütçe kanununun mecliste reddedilebileceğini ya da süresi içinde yetişemeyeceği olasılığının da var olduğunu gösterir. Bu yaşanmış bir olasılık mı derseniz benim hatırladığım, bildiğim bir somut örneği yok ama <clears throat> biz teoriyi değerlendirdiğimiz için buna da dikkat edeceğiz. <clears throat> Evet, bugün son bakacağımız şeye geliyoruz. Milletler arası antlaşmalar. Şimdi milletler arası antlaşmalarla ilgili arkadaşlar onaylanmasını uygun bulma dediğimiz bir olay var. Meclise ait yetkiyi milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulur meclis. Bir kanunla ve özel bir sayı gerekmez. Basit çoğunlukla yapar bunu. Şimdi tabii burada birkaç soru var. Bir milletler arası antlaşmayı meclis imzalamaz.
Hani bunu görüyorsunuzdur da televizyondan. Dikkat ettiyseniz zaten net bir şey. Yürütme gidip imzalıyor. Yani bugün yürütmenin başı Cumhurbaşkanı. O birini görevlendirebilir. Bizzat o gidebilir. O birilerini toplayıp gidebilir ama sonuçta milletler arası antlaşmayı kural olarak yürütme imzalar. Ancak meclis bunu kanunla uygun bulur. Cumhurbaşkanı onaylar. Resmi gazetede yayımlanır, yürürlüğe girer. Burada temelde şu iki cümleyi birbirine sokmayacağız. Milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulma görevi meclise ait. Bunu bir kanunla yapar. Ama milletler arası antlaşmaları onaylama yetkisi Cumhurbaşkanı'na ait. Ha, milletler arası antlaşma nasıl yürürlüğe girer dediğimizde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girer. Bu kural. Ve bu kuralda şuna da dikkat etmeniz lazım. Milletler arası antlaşmaların yargısal denetimi yoktur. Hatta şöyle bir şey daha ekleyelim buraya. Milletler arası antlaşmalar kanuna denktir. Milletler arası antlaşmaların yargısal denetimi yoktur. Ancak şunu unutmayın. Milletler arası antlaşmaları uygun bulan kanunun yargısal denetimi vardır. Yani milletler arası antlaşma metnini biz denetleyemiyoruz iç hukukta. Ama onu uygun bulan kanunun yapım şeklini ve sürecini Anayasa Mahkemesi denetleyebiliyor. Bu yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Soru size milletler arası antlaşma ya da cümle milletler arası antlaşmalar denetlenemez diyorsa evet doğru. Ama milletler arası antlaşmayı uygun bulan kanunun denetimi yoktur diyorsa yanlış. Çünkü imzalanan bir milletler arası antlaşma var, bir metin. Bu metni denetleyemiyoruz ama bu metni uygun bulan bir kanun var ayrıca. O kanunu denetleyebiliyoruz. Çünkü oradaki toplantı yeter sayıları, karar yeter sayıları, oradaki hikaye denetlenebilir durumdadır. Ama tabii ki o yasa kabul edilmezse o anlaşma yürürlüğe giremez. Ya da o yasa iptal edilirse o anlaşmanın da yürürlüğü durur ama o antlaşmanın yargısal denetimi yapılamaz. Yani biz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin yargısal denetimini yapamıyoruz. Ama onu uygun bulan kanunun yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi'nde yapılabiliyor ve milletler arası antlaşmalar kanuna denktir. Bu anlattığım hikaye kural, temel kabulümüz. Genel olarak konuşuyorsam milletler arası antlaşma kanunla uygun bulunur, Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girer, kanuna denktir. Anlaşmanın yargısal denetimi yoktur. Onu uygun bulan kanunun yargısal denetimi yapılabilir. Şimdi bu kuralların bazı istisnalarını söyleyeceğim size. İstisna dediğim şudur arkadaşlar. Şimdi bazı milletler arası antlaşmaları kanunla uygun bulunması gerekmez. Yani o zaman şu cümle çöktü. Her türlü milletler arası antlaşma kanunla uygun bulunmak zorundadır diyemem. Milletler arası antlaşmalar kanunla uygun bulunur. Evet. Hepsi, tümü, hiçbiri, kesinlikle gibi cümleler kuramam. Çünkü anayasa diyor ki belli özellikleri taşıyan ve uygulama metinleri kanunla uygun bulunmaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi içeriğine temas edeceğim tekrar. İstisna olarak kanunla uygun bulunmadan yürürlüğe konulacak antlaşmalar var. Bu ne demek? Cumhurbaşkanı gitti, imzaladı, onayladı, resmi gazetede yayımladı, yürürlüğe girdi. Kanunla uygun bulunmasına gerek yok. Ama ne zaman? Şimdi anayasa bir şunu söylüyor. Şu özellikleri taşıyan antlaşmalar kanunla uygun bulunmaz diyor. Nedir bu? Konusu ekonomik, ticari ve teknik nitelikte olacak. Süresi bir yılı aşmayacak. Devlet bütçesine yüklenme getirmeyecek ve kişi hallerine dokunmayacak. Bir de vatandaşların yurt dışındaki mülkiyet haklarına dokunmayacak. O zaman bu ne demek? Bu ne demek tersten okursak? Şöyle cümleler kurulabiliyor. Süresi bir yılı aşmayan antlaşmalar kanunla uygun bulunmayabilir. Evet. Devlet bütçesine yüklenme getirmeyen antlaşmalar kanunla uygun bulunmayabilir. Evet. Ama bu özelliklerin hepsini taşıyorsa. Tersten okursak şöyle cümleler kurulabilir. Süresi bir yılı aşan antlaşmalar kanunla uygun bulunacak. Devlet bütçesine yüklenme getiren antlaşmalar kanunla uygun bulunacak. Kişi hakları ile ilgili olan ya da vatandaşlarımızın yurt dışındaki mülkiyet hakları ile ilgili olan antlaşmalar kanunla uygun bulunacak demek oluyor. Ama bu özelliklerin hepsini taşıyorsa milletler arası antlaşmalar hakkında uygun bulma kanununa gerek yoktur. Sadece 2 ay içinde meclise bilgi verilir. Böyle bir antlaşma imzaladım. Bu özellikleri taşıdığı için de sana getirmedim ama haberin olsun denir. Meclisin bir inisiyatifi yoktur. Ve yine şurada istisna yok. Yine kanuna denktir. Bu da yine hani o açıdan bakarsak şunu ekleyebiliriz yine. Kanuna denk ve resmi gazete yayımı burada söz konusudur. Yine resmi gazetede yayımlanarak yine kanuna denk bir antlaşma. İkinci noktada da kanunla uygun bulunması gerekmeyen antlaşma, usulüne uygun olarak yürürlüğe girmiş bir milletler arası antlaşmaya dayanan uygulama anlaşmaları. Hatta aslında anayasada geçen tam ifade uygulama metinleri diyor. Yani bu ne demek?
Ana bir antlaşmamız var bizim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Avrupa Birliği'ne üye olma ile ilgili meseleyi, antlaşmayı imzalamışız. Detayları ile ilgili süreci de uygulama metniyle yürütüyoruz. Ana antlaşmanın meclis tarafından uygun bulunması gerekir ama teferruat ve detay metinlerinin, ona dayanan detay metinlerinin ne meclise bilgi verilmesine ne de meclise uygun bulunmasına gerek yoktur. Bunu şöyle de daha somut bir şekilde mesela <clears throat> Azerbaycan'la bir doğalgaz boru hattı antlaşması imzalamışız. Bu ne demek? Bu antlaşmanın imzalanması demek Azerbaycan'dan Türkiye'ye bir doğalgaz boru hattı döşenecek. Şimdi bütün detayları masada konuşmazsın. Hani boru hattının belki güzergahını konuşursun ama boru hattı hangi firma tarafından döşenecek, borunun çapı ne olacak, borunun kalınlığı ne olacak gibi detaylar yolda halledilecek detaylardır. Yani o uygulama metinleri dediğimiz ana anlaşmaya dayanan yolda onun uygulanmasını sağlayacak teferruat metinler. Onların da kanunla uygun bulunmasına gerek yoktur. Ama onlar da yine kanuna denktir. Onlar da yine haliyle resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girer. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazı antlaşmalar kanunla uygun bulunmayabilir ama bu onların kanuna denk olmadığını göstermez. Ya da bazı antlaşmalar kanunla uygun bulunmayabilir ama bu onların kanuna denk olmadığını ya da resmi gazetede yayımlanmadığını göstermez. Buna dikkat edin. Yani son yıllarda sorulmadı ama sorulursa bu istisnalarla biraz can yakıcı soruya dönüşebiliyor milletler arası antlaşmalar. Dikkat edin o yüzden. Son olarak bir denklik meselesiyle ilgili bir şey söyleyeceğim burada. O da şu. Şimdi biz ne dedik? Buraya kadar hep milletler arası antlaşmaların kanuna denk olduğunu söyledim. Ama 2004 anayasa değişikliği var burada. Onu zikretmemiz lazım. Usulüne uygun olarak yürürlüğe konulmuş temel hak ve hürriyetlere ilişkin milletler arası antlaşma hükümleriyle yasa hükümleri, yani kanun hükümleri farklı hükümler içerirse, çatışırsa milletler arası antlaşma öncelikle uygulanır diyor. Şimdi sizden istediğim benim şunu unutmamanız. Size bir soru. Seçeneğinde ya da kökünde ya da önünde, öncülünde bir yerinde. <clears throat> Milletler arası antlaşmalar kanuna denktir derse bu cümle doğru. Yani gidip sana milletler arası antlaşma kanundan üstündür diye bir cümle kuramaz. Ancak bu cümle temel hak ve hürriyetlerle ilgili. Sadece temel hak ve hürriyetlerle ilgili.
Milletler arası antlaşmalarla kanunlar çatışırsa ne olacağını söylüyor. Diğer konularda denk. Yani bu senin iç hukukuna bir atıf. Bakın son günlerde de <clears throat> bu Avrupa Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararı var. <clears throat> Hikayesi üzerinden. Şimdi mesela Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve anayasa kanunlarımızı alıyoruz. Şimdi dava bizim Anayasa Mahkemesi'ne geldi, Yargıtay'a geldi ya da Ağır Ceza Mahkemesi'ne geldi. Hakim bir dava görüyor ve bu gördüğü davada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile kanunlarımız çatışıyor. Ters hükümler söylüyor. Bu durumda ne yapılacağı anayasada yazıyor. Diyor ki anayasa, eğer hürriyetlerle ilgili bir ikilem varsa kim üstündür diyor? Milletler arası antlaşma üstündür. Ama diğer ikilemleri anayasa çözmüyor bize. Bu ne demek biliyor musun? Temel hak ve hürriyetlerle ilgili bir mahkeme, pardon, temel hak ve hürriyetlerle ilgili, tabii buradan başlayalım. Temel hak ve hürriyetlerle ilgili bir mahkeme ikilemde kalırsa yapacağı net. Tartışma konusu yok. Milletler arası antlaşma. Ama diğer konularda ikilemde kalırsa mahkemenin inisiyatifi kanuna göre de karar verebilir. Uluslararası antlaşmaya göre de karar verebilir. Yani bu ne demek? Başta söylediğimi destekliyorum. Milletler arası antlaşmalar kanuna denktir. Bu kuralımız. Ama temel hak ve hürriyetlerle ilgili konularda milletler arası antlaşmalar kanundan üstündür. Ama bu cümleden yola çıkarak her konuda üstündür gibi cümleler kuramayız. Kurarsak da sağlıklı olmaz. Yanlış cümle olur.